Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yüz on beşinci bölümünde üç D Yayınları T Y T Geometri Soru Bankası'ndan bir analitik geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Dik koordinat düzleminde y eşittir kx doğrusu verilen üç kareyi eşit alanlı ilk bölgeye ayırıyor. Buna göre D noktasının apsisi kaçtır diye soruyor. Şimdi burada k eşittir x doğrusu gördüğünüz gibi orijinden geçen bir doğrudur. Bu doğru verilen karelerin alanlarını iki eşit parçaya bölüyormuş. Dolayısıyla biz karenin alanlarını hesaplamaya çalışacağız. Şimdi dikkat ederseniz A noktası ona sıfır olduğuna göre bu sarıyla gösterilen karenin bir kenarı on olmuş oluyor. O yüzden burası on ise burası da zaten ondur. O zaman B noktası gördüğünüz gibi yirmi iki olduğu için e, buranın tamamı yirmi iki olması için A B uzunluğuna on iki kalıyor. Ortadaki büyük karenin kenarı da on iki olmuş oldu. Dolayısıyla bakın şurası on olacağına göre şu kısma da gördüğünüz gibi iki kalmış oldu. Daha sonra e, burada e, M'ye dört olarak gösterildiği için C noktası, bakın burası M'ye dört olduğuna göre e, M'ye dört olduğu için bu C noktasının e, ordinatı dört olduğuna göre bakın C'nin yere uzaklığı burası dört ise şuradaki mesafe de dört olmuş oluyor. E, yeşil karenin bir kenarı on iki bulduğumuza göre bakın şu karenin bir kenarına da on ikiden dört çıkarırsak sekiz kaldı. O yüzden buralarda yine sekiz sekiz olmuş oluyor. Şimdi ben tüm alanları hesaplayabilirim. E, tüm alanın da yarısını hesaplayıp yarı alan neye denk geliyor onu hesaplayalım. E, karenin alanları gördüğünüz gibi onun karesi on ikinin karesi artı sekizin karesidir. Bunun da ikiye böleceğiz. Yarı alanı bir hesaplamaya çalışalım. E, burada onun karesi gördüğünüz gibi yüz oluyor. on ikinin karesi yüz kırk dört, sekizin karesi altmış dört bölü iki. E buradan üst taraf yüz kırk dört artı altmış dört iki yüz sekiz, yüz daha üç yüz sekiz. üç yüz sekizi ikiye bölersem üç yüzün yarısı yüz elli, sekizin yarısı da dört olduğu için e, tüm alanın yarısı yüz elli dört, yüz elli dört e, birim kare gelmiş oluyor. Şimdi biz bu yarı alanı nasıl hesaplayacağız? Bize neyi soruyor sordu? D noktasının apsisini soruyor. Yani bize şu noktayı hesaplayabilirsek, o noktaya da örneğin x diyorum ben. O x uzunluğunu bulursak şuradaki uzunluğu bulmuş olacağız. O da bize zaten D noktasının apsisini vermiş olacak. Zaten şurayı gördüğünüz gibi on iki olarak biliyoruz. O yüzden şu boşluğu da ben tamamlayacağım burada. E, bu boşluğun gördüğünüz gibi bu karenin kenarı on olduğuna göre boşluğun alanı da zaten belli. Şimdi biz burada şuradan gideceğiz. Bir kere şuradaki parçaların alanı örneğin tüm alanın yarısıdır. Aynı şekilde şuradaki altta kalan parçaların alanı da tüm alanın yarısıdır. Ama üstten yürümek daha kolay oluyor. Çünkü bakın buradaki e, köşeye örneğin ben K noktası dersem buradaki O D K üçgen, dik üçgeninin tamamından şu beyazla gösterilen dikdörtgenin alanını çıkarırsam burada gördüğünüz yarı alan oluşmuş oluyor. O yüzden buradan yürüyeceğiz. E, şuranın on olduğunu zaten söylemiştik. E, şuradaki dik kenar gördüğünüz gibi toplamda x artı yirmi iki olmuş oldu. E, şurası iki olduğu için de buradaki dik kenarda toplamda on iki olmuş oluyor. O zaman dik üçgenin alanından şuradaki beyaz dikdörtgenin alanını çıkarıp yüz elli dörde eşitlersem oradan x'i bulmaya çalışacağım. Yani dik üçgenin alanı O D K dik üçgeninin alanı dediğimiz gibi on iki çarpı x artı yirmi iki bölü ikidir.
Eksi buradaki dikdörtgenin alanı da iki çarpı ondur. Yani yirmidir. E bu neye eşit olacakmış? yüz elli dörde. E buradan gerekli sadeleştirmeleri yaparak devam edersek olaya. Şimdi burada gördüğünüz gibi on ikiyi ikiye böldüğümde burada altı kaldı. altıyı dağıtıyorum paranteze. Burası altı x artı yüz otuz iki oluyor. Burası eksi yirmi. Onu da sağ tarafa atalım örneğin. E, eksi yirmiyi sağ tarafa atarsam eşittir burası. yüz elli dörde yirmi eklersem gördüğünüz gibi burası yüz yetmiş dört oldu. yüz otuz ikiyi de sağ tarafa attığımda sonuç olarak altı x eşittir. yüz yetmiş dörtten de yüz otuz ikiyi çıkartırsanız kırk iki kalmış oluyor. X de buradan gördüğünüz gibi yedi gelmiş oldu. Şimdi x'i yedi bulduğumuza göre bakın burası yedi ise D noktasının apsisi de dediğimiz gibi şuradaki toplam D K uzunluğu olmuş oluyor. Yani D K uzunluğu bize apsisi verecek. O da gördüğünüz gibi on artı on iki artı yediden yirmi dokuz olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız E seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.